They'll probably hang you, buddy. <laughs>
You coming, buddy?
Vahşi Amerika'nın son yaban zamanları. İnsanların hala hayata inatla tutunduğu ama geleceğin çoktan şekillenmeye başladığı bir dönem. Atlar hala toprakları tırmalıyor ama demir yolları çoktan ufuk çizgisine ulaşmış. Silahlar susmuyor ama artık kuralları tüccarlar, bankerler ve kanun koyucular yazıyor. Eskinin onurlu haydutları romantik özgürlük düşleriyle değil, kaçış planları, aç karnına geçirilen geceler ve tükenmiş umutlarla yaşıyor. Red Dead Redemption 2 işte tam bu kırılma noktasında başlıyor. Zamanın sertleştiği, adaletin kime hizmet ettiğinin unutulduğu, insanların önce hayalini sonra da kendini kaybettiği bir yerde. Bu sadece bir kovboy hikayesi değil. Bu oyun düşüşün, kaybın ve direnişin hikayesi. Ve en çok da bir grubun ne kadar birbirine tutunabileceğini, ne kadar birlikte ayakta kalabileceğini anlatıyor. Van der Linde çetesi dışarıdan bakıldığında bir suç örgütü gibi görünse de içlerinde başka bir şey var, bir aile duygusu. Her biri farklı geçmişlerden gelen, hayatta başka türlü bir yer bulamamış insanlar. Bazıları öfkesini bastıramıyor, bazıları geçmişiyle barışamıyor. Ama hepsi her sabah kalktığında buradayım diyebilecek bir yer arıyor. Belki de bu yüzden çetenin kampı sadece bir barınak değil, bir sığınak, bir kimlik, bir yuva gibi. Ve işte tam da bu noktada başlıyor hikaye. Çete oyunun başında büyük bir soygunun ardından kuzeye, dağlara doğru kaçmak zorunda kalıyor. Hem kanundan, hem düşmanlardan, hem de geçmişte yaptıklarından uzaklaşmak istenen bir yolculuk bu. Ancak bu kaçış kısa süre sonra bir göçebe yaşama dönüşüyor. Her durak yeni bir tehdit, her kasaba yeni bir denge oyunu. Yolculuk boyunca karakterler büyüyor, değişiyor, sorguluyor, dostluklar pekişiyor, bazı bağlarsa çatlamaya başlıyor. Oyuncu çetenin güvenilir üyelerinden biri olan Arthur Morgan'ı kontrol ediyor. Arthur'un gözünden bu grubun yavaş yavaş çözülüşüne, ideallerle gerçekler arasındaki uçuruma tanık oluyoruz. Red Dead Redemption 2'deki dünya ise bu hikayeye sadece bir arka plan değil, neredeyse başlı başına bir karakter. Ormanlar sadece birer manzara değil, içlerinde yaşayanlarla, avlandığın hayvanlarla, değişen hava durumlarıyla bir ekosistem gibi işliyor.
Gittiğin her kasaba kendi kültürünü taşıyor. Karakterlerin konuşmaları, yüz ifadeleri, davranışları o kadar gerçekçi ki bazen oyun oynadığını bile unutuyorsun. İşte bu yüzden bu dünya sadece bir açık dünya değil, yaşanabilir bir dünya hissi veriyor. En çarpıcı olan noktalardan biri bu dünyadaki insanların iç çatışmaları. Herkesin bir geçmişi, bir pişmanlığı, bir hayali var. Kimse tamamen iyi ya da tamamen kötü değil. Oyundaki karakterler yalnızca senaryoyu ilerletmek için orada değiller. Kendilerine ait bir yaşantıları, duruşları ve kararları var. Her karar, her diyalog, her çatışma oyuncuya bir şey soruyor aslında. Sen kim olmak istiyorsun? Oyunun sunduğu seçimler sadece mekanik değil. Oyuncunun vicdanıyla, değer yargılarıyla ve duygularıyla doğrudan temas ediyor. Ve bu yönüyle oyunu bitirdiğinde sadece bir hikayeye tanık olmuş olmuyorsun. Aynı zamanda senin de bir parçan haline gelen bir yolculuk yaşıyorsun. Red Dead Redemption 2'nin gücü görselliğinden ya da oynanışından daha çok duygusal derinliğinde yatıyor. Karakterlerin sessiz anlarında, bir kamp ateşinin başında edilen muhabbetlerde, uzak bir vadiden yankılanan silah sesinde. Bu oyun seninle konuşmuyor, seni anlıyor. Ve belki de en dokunaklı olanı şu, oyunun sana verdiği his, zamanla yarışan insanların dünyasında bazen durup düşünmenin ne kadar kıymetli olduğu. Her şey değişiyor, her şey geçiyor ama bazı şeyler bir hikayenin içinde bile olsa sonsuza kadar seninle kalıyor. Yol uzadıkça bazı şeyler de değişiyor. İdealler sorgulanıyor, liderlik çatırdıyor, inançlar zedeleniyor. Çetenin bir arada kalma çabası bazen ihanete, bazen de içten içe bir kopuşa dönüşüyor. Arthur zamanla sadece düşmanlarıyla değil, kendi içindeki çatışmalarla da yüzleşmek zorunda kalıyor. Sadakat mi, ahlak mı, kaçmak mı, direnmek mi? Bu sorular her gün biraz daha yakıcı hale geliyor. Red Dead Redemption 2 sadece geçmişin değil, seçimlerin de ağırlığını taşıyor. Hikaye ilerledikçe yaşanmışlıkların yükü karakterlerin omuzlarına çöküyor. Her bakış, her sessizlik bir şeyleri anlatıyor artık. Sonlara doğru oyunun duygusal tonu daha da derinleşiyor. Çünkü zaman herkes için daralıyor. Ve bazı vedalar sadece bir karaktere değil, bir insana, bir döneme, bir hayale ediliyor. Bu yüzden Red Dead Redemption 2'yi bitirdiğinde ekranda sadece bir oyun bitmiyor. İçinde bir yolculuk tamamlanıyor ve bazı hikayeler vardır. Bittiği anda değil, seni ne kadar değiştirdiğinde gerçekten anlam kazanır. Red Dead Redemption 2 o anlamı ve değişimi iliklerine kadar hissettiriyor.